Mustafa Tügün. Şahitlerimiz Bahar Kocaman ve Nihat Yetim. Nikah ve düğün törenine hepinize hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum ben. Sayın Bahanur Kocaman ve Mustafa Tügün. Evlenmek üzere Kemalpaşa Belediye'mize beyanda bulunmuşsunuz. Bulunduğunuz beyanınızda sağlık ve kanuni olarak herhangi bir mahsur bulunmadığı, bunu bir kere de şahitlerimiz ve konuklarımızın da sözlü olarak bir kez daha soruyorum. Öncelikli olarak Bahanur Hanım size soruyorum. Sayın Bahanur Kocaman, hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın kendi isteğinizle, kendi arzunuzla, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu eş olarak Sayın Mustafa Tügün'ü kabul ediyor musunuz?
Evet.
Mustafa Bey, bu güzel evetten sonra bir kez de size sormak istiyorum. Sayın Mustafa Tügün, hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın kendi isteğinizle, kendi arzunuzla, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu eş olarak Sayın Bahanur Kocaman'ı kabul ediyor musunuz?
Son nefesime kadar evet.
Değerli şahitlerimiz ve tanıklarımız Sayın Bahar Kocaman ve Nihat Yetim. Sayın Bahanur Kocaman'ın ve Mustafa Tügün'ün beyanını duydunuz. Sizler de şahitlik ve tanıklık yapıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Değerli konuklarımız, sizler de şahitsiniz. Evet. Bir kocaman alkış alabilir miyiz? Şöyle. Benim ve şahitler huzurunda bir kez daha evlenme isteğinizi sözlü olarak yerine getirdiniz. Ben de medeni kanunların ve Kemalpaşa Belediye Başkanımız Sayın Arif Uğurlu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca yani eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Nikah için imzalarınızı alalım.